Bazı şehirlerde ekmek 5 lira oldu, ekmeğe zam geliyor. Bu konu hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Ekmek temel gıdamız, bence yükselmemesi lazım. Yani fakir fukaranın baş şeyi ekmek, ekmeksiz bir ev dönmez. İnşallah büyüklerimiz bunu gözetir, göz önünde bulundurur. Ekmeğe gelen zamları geri çekerler.
Çok pahalı. Nasıl yiyecek bari bari? Bir kişi, iki kişi olan bir ekmek alır, iki ekmek alır, yer akşam sabahı. Ama 3-5 tane çocuğu çoluğu olan ben ne yaparım 7-8 kişiyle? 7, 6 ekmek, 7 ekmek aldığımı düşün 5 liradan. Yiyebilir mi?
Diğerlerine bakarak ekmekteki zammı hiç önemsemiyoruz. Zam sürekli var zaten. Zamlar konusunda da zaten şikayetçiyiz. O da olmadığından dolayı değil. Her şey var ama yapmıyorlar.
Çok pahalı. Gelmemesi lazım. Ekmek 3 lirada kalması lazım.
Bitik zaten Türkiye. Şu an herkes yakıttan dolayı, zamdan dolayı. Ya bir ekmek 4 lira 5 lira olmaz. Yazık günah. Bunun çalışamayanı var, çalışanı var. Evinde bir sürü insanı var.
Bazı şehirlerde ekmek 5 lira oldu, zam geldi.
Onun için zaten hiç gerek yok. Yapmasınlar bu zamlık neyin nesi? Vicdanı, yani vicdanım el vermiyor artık.
Bütün millet aç yani aç. Biz zor zor hani zor geçinme şeyindeyiz.
Ekmek de çok pahalı.